Çocuklar herkese merhaba. Ben Öztep Okulları Beden Eğitimi Öğretmeni Fidan Halil. Ee, bu zorlu süreçte biliyorum evlerde çok sıkıldınız, çok canınız sıkıldı. Bugün sizlere e, birkaç böyle hareket göstereceğim. Ee, evde yapmanız için egzersizler göstereceğim. Bunlarla inşallah daha güzel e, vakitler geçirip, aktiviteler geçirip enerjinizi dışarıya atmanızı sağlayacağım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar ilk hareketimiz, hareketlerimiz daha çok ısınma hareketleri olacak. Onun ardından da temel hareketlere geçip e, karın egzersizi, bacak egzersizi ve kol egzersizleriyle devam edeceğiz. İlk önce ısınma hareketleriyle başlayacağız. Arkadaşımız Ravza bize yardımcı olacak bu konuda. E, ilk ısınma hareketlerimiz, bacaklarımız e, kapalı bir şekilde, ellerimiz yanda. Ellerimizi yukarı kaldırırken bacaklarımızı açacağız. Hareketi gösteriyoruz. dört, beş, bunu on kez yapıyoruz. altı, yedi, sekiz. Bacak egzersizlerinde ikinci hareketim. Bir bacağım önde, diğer bacağım arkada. Bekle. Ellerim kafamın arkasında. Bacağımı yere koyuyorum. Sonra geri çekiyorum. Sonra diğer bacağımı e, ileri koyacağım. Bunu da on kez yapıyoruz. iki, üç, dört. Bacak dizlerimiz yere değmeyecek. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, ısınma hareketlerimize devam ediyoruz. Ee, ikinci hareketimiz ise bacaklarımızı ısındıracağız bunda. Ters kol, ters bacak tekniğini uyguluyoruz. Ravza arkadaşımız gösteriyor. Yukarı çekiyoruz bacakları. Bunu da on kez yapıyoruz. Bütün ısınma hareketlerimizi on kez tekrar ediyoruz. Üçüncü hareketimize geçiyoruz bunda da. Bunda da yine ters kol, ters bacak kullanıyoruz ama ileriye tekme atarmış gibi hareket ediyoruz. Başlayabilirsin. Sıçramayı unutmuyorsunuz bu hareketlerde. Bunu da on kez. Bütün temel ısınma hareketlerini on kez yapıyor, yaparak ısınıyoruz. Ardından açma germe hareketlerini yapıyoruz. Kaslarımızı ısındırdığımız için. Buna e, bacak e, ısınma hareketleriyle baş, açma germeyle başlıyoruz. Bacağımızı sağ ve sol bacağımızı yukarı çekiyoruz. Evet Ravza. Sağ bacağımız yukarıda, sonra sol bacağımız iyice. Evet. Sonra kollar, bacaklardan sonra kolumuzu, sağ kolumuzu çekiyoruz. Sol kol. Sağ kol geride. Şimdi sol kol.
Evet çocuklar, şimdi bacak egzersizleriyle devam ediyoruz e, egzersizlerimize. İlk hareketim, bacaklarım omuz genişliğimde açık, ellerim kafamın arkasında, yere doğru oturuyorum, ardından yukarı zıplıyorum. Bacaklarımı kapatarak zıplayacağım. Evet. Hazır, başlıyoruz. Gel bu tarafa Ravza. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Yukarı bir. Bunu da on kez. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hareketleri çok hızlı yapmayın. sekiz, dokuz ve on. Evet çocuklar, bir diğer e, bacak egzersizimiz, egzersizimiz de şınav pozisyonu alıyoruz bunda. Temel pozisyonda şınav pozisyonundayız. Şınav pozisyonu aldıktan sonra yavaşça bacaklarımı öne çekiyorum. Çek öne. Çektim ve yukarı sıçradım. Tekrardan şınav pozisyonu alıyorum. Tekrardan ayaklarımı öne çektim. Yukarı zıpladım. Tekrardan şınav pozisyonu al. Tekrardan çek. Tekrardan zıplıyorum. Tekrardan. Bunu da on kez yapıyorsun. Tamam. Evet çocuklar, şimdi karın egzersizlerine sıra geldi. Bunda temelde e, yere oturur pozisyondayım. Parmak uçlarım ve ellerimin parmak uçları karşıyı gösteriyor. Biraz daha ortaya gel. Heh. Yere oturur pozisyondayım. Kesinlikle aşağı doğru yatmıyorum. Parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Ayaklarımı kaldırıyorum. Diz, dirsek, dizlerimi kırıyorum. Ee, bu şekilde şınav çeker gibi öndeki e, gövdem arkaya, arkadaki gövdem öne gelecek. Tamam mı? Hazır, başla. Geriye doğru, ileri. Geriye, ileri. Hem mekik çekiyorsun, hem parmak uçlarına dokunuyorsun burada. Bu harekette on kez yapıyoruz. Hem karın kaslarım hem bacak kaslarım çalışıyor burada. Evet çocuklar, e, karın egzersizleriyle devam ediyoruz. Bu sefer e, bir tane yastığa ihtiyacımız var. Eminim ki hepinizin evinde küçük bir kırlentler de olur ya da e, farklı bir materyal de olur, kullanabilirsiniz. E, bunda yere doğru yatıyorum. Yattım, tamamen yattım. Ellerim arkada, yastığı da gövdemin arkasına e, koyuyorum. Bacaklarımı kaldırdım, dizlerimi büktüm. Bunda e, yastığı kaldırıp buraya koyacağım. Sonra tekrar geriye doğru gideceğim. Ama geriye doğru giderken de bacaklarımı uzatacağım. Tekrar bacaklarımı bükeceğim ve yastığımı oradan alacağım. Hareketi yapalım şimdi. Gösterelim. Hazır, başlayabilirsin.
Evet çocuklar, karın egzersizleriyle devam ediyoruz. Bu seferki hareketimiz biraz daha kolay ama karnımızı yakacak bir hareket. Bunda da tekrardan yatıyorum. Aşağıya doğru gel. Ellerim yine e, kafamın arkasında. Bacaklarımı e, yukarı ve aşağıya piston şeklinde kaldırıp indireceğim ama kafamı kesinlikle yere koymuyorum. Sadece bacaklarımı oynatacağım burada. Hazır, başlayabiliriz. Bunu da on kez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde devam ediyoruz. Karın egzersizlerimiz bu kadar. Evet çocuklar, şimdi bütün e, vücudumuzdaki bütün kaslarımızı çalıştıracak bir hareket gösteriyorum. Plank hareketi. Bunda dirseklerimin üstüne vereceğim daha çok ağırlığı ve ayak uçlarıma. Kesinlikle hiçbir şekilde vücudum yere temas etmeyecek. Ayakta parmak uçlarımdayım. Gövdem yere değmiyor. Önde de kollarımın üstündeyim. Bakalım kaç saniye durabileceksiniz. Bunu ölçeceğiz. Ne kadar fazla durursanız o kadar e, vücudunuzdaki kaslar o kadar çalışacak ve yağ yakımı e, ve enerji atımı o kadar fazla olacak. Çocuklar, size anlatacağım egzersizlerimiz bu kadar. İnşallah sizin için de verimli olmuştur anlattığım egzersizler.